Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, uzaktan eğitimin yirmi Şubat itibariyle başlayacağını ve Nisan ayı başında da hibrit eğitimin de değerlendirileceğini kaydetti.
Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, üniversitelerle ilgili açıklama yaptı.
Ülkemiz genelindeki etkileri depremden etkilenen vatandaşlarımız ile öğrencilerimizin barınma durumları, sosyal koşullar ve sürdürülebilir öğretim süreçleri gibi birçok faktörü bir arada değerlendirilerek iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı bahar döneminin uzaktan öğretim yoluyla tamamlanmasının uygun olacağına daha önce karar verilmişti.
Özvar, uzaktan eğitimin yirmi Şubat itibariyle başlayacağını ve Nisan ayı başında da hibrit eğitimin de değerlendirileceğini kaydetti.
Nisan ayı başı itibarıyla yeniden gözden geçirilerek şartlar elverişli hale gelmesi durumunda uzaktan eğitimin yanında yüz yüze eğitim imkanının da sunulduğu harmanlanmış hibrit öğretim seçeneği de değerlendirilecektir. Bunları sizlere şimdi madde madde sıralamak isterim. iki bin bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı bahar döneminin yüksek öğretim kurumlarının yetkili kurullarınca alınacak kararlarla yirmi sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinden itibaren başlatılabilmesine. iki. Yüksek öğretim kurumlarımızın her bir diploma programının diploma, e, e, diploma programlarında yüksek öğretim kurumlarında uzaktan öğretime ilişkin usul ve esaslar kapsamında altıncı maddedeki yüzde otuz kısıtı dikkate alınmaksızın ilgili programın gerekli bilgi, beceri ve yetkinlikleri kazandıracak önlemleri alarak çevrim içi, eş zamanlı veya çevrim dışı eş zamanlı olmayan uzaktan öğretim yöntemlerini kullanmalarına. Eğitimlerine üç. Eğitimlerine yüksek öğretimde uygulamalı eğitimler çerçeve yönetmeliği uyarınca devam eden programlardaki öğrencilerin bu eğitimlerini yüz yüze sürdürmelerine. dört. Depremin etkilediği illerde bulunan bir kısım üniversitelerin deprem dolayısıyla karşı karşıya kaldıkları sorunların çözümünde akademik ve idari görevlendirme yapma, bilişim desteği sağlama ve ortak çalışmalar yapmak üzere aşağıda anılan üniversiteler ile eşleştirmelerini. Bu üniversitelerimiz depremden etkilenen illerdeki üniversitelerimize Destek olacaklardır. Gerek bilişim altyapısı, gerek idari görevlendirme ve di, e, gerek ise diğer hususlarda.